What did I say? What did I say?
Bayağı var. Sparsa girdim işte. Şu an çok iyi.
Çok güzel bakar mısın?
Merhabalar. Birkaç hafta önce okulumuzda çok tatlı bir lunapark kuruldu. Ben de orada videoları falan çektim. Ama girişi ve sonunu yine çekmeyi unutmuşum. Neden bilmiyorum. Sanki böyle sadece anı çekmek istiyor gibi. Öncesi ve sonrası yok. Açıklama asla yok. Direkt ana atlıyorum. Neyse, açıklamayı şimdi yapayım dedim o yüzden. Sabahında spora gittik. Ondan sonra işte yemeğimizi falan yedik. Oraları çok çekmedim. Ama Luna Park'ı tamamıyla çektim. Çok korkunçtu. <laughs> Okul öğrencileri için böyle arada etkinlikler düzenliyor. Dışarıdan gelen insanlar da katılabiliyor ama bilet almak zorundalar diye biliyorum onu. Öğrencilere ücretsiz oluyor. Okul kartını okutuyorsun, giriyorsun içeriye. Ve içeride zaten ticket meket hiçbir şey yok. Sadece sırada bekliyorsun. Yemekler falan da aynı şekilde. Gidip alıyorsun her şeyi. Ya da binmek istediğin o aletlere sırada bekliyorsun. Ortam o kadar tatlıydı ki. Herkesle beraber eğleniyorduk, konuşuyorduk, ediyorduk. Böyle tanıdığımız bir sürü insan vardı. Çok güzel, çok eğlendim. Şimdi videoya geçiyorum. Başlatıyorum.
I'm like barely in this.
You guys keep moving up in line. Okay, let me go first. Thank you. Kameram o kadar pis. Neredesin? Buna bineceğiz diyorlar.
Are you coming with?
Yeah. Can we slide together? Let's go.
On my leggings. It's gonna be everyone here.
Good.
You look lonely.
I can fix that. Tamam.
Hey guys.
Hey.
Ne istiyoruz?
Ay kendime geldim ya.
Which one? You guys wanna have white?
I can't have bite.
Ay, fare benziyor.
What can I say? What can I say?
Ah.
You gotta be quick.
Look.
Sen ne yapalım böyle yapıyorsun? Çok mu içtin sen? Çok mu içtin sen?
Sen bana yeter de.
Oraya o çikolatayı sarmışlar.
Kişi mi? Çok iyi.
Güzel mi?
Çok iyi.
Bayağı güzel.
Hadi gülüm. Hadi gülüm.
Hadi Aslı.
Hadi gülüm. Bu bir. Bayağı iyisin. Çok iyisin.
Sana.
Çok iyisin. Çok iyisin balım.
Ne yapayım?
Hadi gülüm.
Taktik ver.
Topu döndür. Havaya at. Çok havaya at. Çok havaya at. Bak çok havaya at. Çok havaya at. Çok havaya.
Yaptın. Oh, Aslı oluyordu.
Bayağı oldu. Bak çok. Oğlum havaya havaya. Havaya atacaksın topu havaya. Havaya at topu. Ya.
Ah be. Olsun. Yeah. Ah be.
Havaya topu havaya.
I'm scared. Nana, you got this.
Havaya havaya.
Okay, okay. Ah, it's fine, thank you. <laughs> Aa, yapıyordum. Emirhan error veriyor. One more, one more, one more, one more. Aa! Hangisi? Bu nasıl? İnan bilmiyorum.
Bunu yapalım.
Tamam, hadi. Hadi mücadele. Emirhan'ın 10. deneyişi. Emirhan hala deniyor. Kazanacak.
He literally just won.
Kazandık. İki kere kazandık ama Emirhan'a vermedik. <laughs> Hazırız.
Top nerede?
Çok ya. Ay gel.
Ben emin yok.
Ah, ses attım.
Aa, altıma işiyorum.
Yemin ediyorum şuraya işerim.
Attım hocam.
Yemin ediyorum işerim. İşemezsem de adım Aslı değil.
Kurnaz planlar yaptık. Sevmediğimiz bir kız, sevdiğimiz bir arkadaşımızın evine gidiyormuş. Biz de dedik ki o eve baskın yaparız. Baskın basanındır ha, biz de gidiyoruz eve. Kız buraya gelmemiş. Plan elimizde patladı arkadaşlar.
E onu
O Türkiye'den değil kanka.
annem markası. Bunu da bize uğraşmış siz.
Ha sizin.
Büyük çok iyi.
Çok güzel paketi.
Spars.
Başka neleriniz var?
Bayağı var. Spars'a girdim işte. Şu an çok iyi gidiyor yani.
Çok güzel paketi, bakar mısın? Ayva çiçeği kaçmış. Yaz mı gelecek?
Ay bunlar çok güzel.
Duruyorlar, geldiler yine. Kız bunda çok güzel.
Evet, bunlar çok beğendim.
Bu arada ne dedin? Ayva değil bu bu arada. Bu cennet hurması mı ne deniyor ona?
Ha evet.
Ne bunlar? Hurma.
Ya burada yani işte şeyde Amazon'da görüyorsun.
Cennet.
Ben Instagram'da aramaya girsem olur mu? İstiyorsan sen.
Cennet hurması bu.
Ayva değil mi?
Aa.
Hurma işte, pardon hurma.
Cennet hurması.
Ya paketleri çok güzel.
Bu yeni ama. Bu yenisi.
Ay çok güzel.
Bak bunun konsepti farklı. Bu işte freeze dried olanlar.
Bu arada kıtır kıtır olması çok güzel.
Bunlar benim favorim bu arada. Ne diyorsun? Diyorsun.
Baya güzel. Videoyu izlediniz. Bu da kapanışı olsun. <laughs> Benim şimdi tedaviye gitmem gerekiyor. Eğlendiyseniz ne mutlu bana. Çünkü ben çekerken çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Neyse, dediğim gibi ben tedaviye gidiyorum. Sonraki videoda da görüşürüz.